Mehmet'im, aslan oğlum, baban Balkan Savaşı'nda ağaların 8 ay önce Çanakkale'de şehit düştüler. Sen benim son yongamsın. Minarelerde ezan sesi kesilecekse, camilerin kandilleri sönecekse, öyle köye dönme oğul. Allah yolunu açık etsin.
Ben Gördes Makbule. Her Gördesli kadın gibi küçük yaşta ata binmeyi, silah atmayı öğrendim. Evliliğimin ikinci ayında beyimle birlikte vatanı savunmaya başladım. Başta kabul etmeseler bile vatanı korumak için sadece erkek olmak mı gerek? Ben de yürek var diyerek kabul ettirdim. Birçok çatışmaya girdim. Kocaeli'deki bir çatışmada askerleri cesaretlendirmek için öne atıldım ve şehit oldum.
Ben gelin Şerife, 21 yaşındayım. Eşimi Çanakkale'de şehit verdim. Biricik varlığım Elif'im. Köydeki yetimlerin süt annesiyim. Gelinler telaşla düşmüş, umutları sönmüştü. Her haneden bir kalanı İnebolu'ya gidecekti. Milletimizin hayat hakkı için görev düştü bizlere. Hiç düşünmeden kanımın başına geçtim. Bu vatan bizimdir, elifler bizimdir, surlarda esen rüzgar hepimizindir.
Ben koca bıyıklı Halime Çavuş. Asker olabilmek ve vatanımı savunmak için saçlarımı kazıttım. Erkek kılığına girerek milli mücadeleye katıldım. Mühimmat taşımacılığında görevlendirildim. Düşmanın açtığı ateş beni sakat bıraktı ama ben vatanımı bırakmadım.
Ben Nene Hatun. 3 aylık bebeğimi emzirip bana veren Allah'a emanet edip kazma küreği çekip yalın ayak yollara düştüm. Bu vatan için canım feda. 20 yaşında gelinim ama Nene Hatun derler adıma. Selam olsun tüm Türk kadınına.
Ben Nezahat Onbaşı. Anacığımı veremden kaybedince babacığımla düştüm cepheye. 10 yaşındayken daha aldım silahımı elime. Benim adım neden mi onbaşı, anlatayım sizlere. Gediz cephesinden asker kaçıyordu. Karşılarına çıktım ve ben babamın yanına ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz diye sordum. Beni gören askerler geri Döndü ve vatanı savunmaya devam ettiler. İşte bu ruhum vatan sevdamdandır. Ben Yiğit Fatma. Gaziantep'te Fransızlara karşı savaştım. Fransızlara karşı kurulan birliğe katılmak istedim. Bana karşı çıkanlara ne oldu? Benim kanım sizinkinden daha mı şirindir? Cevabını verdim. Düşmana karşı birçok mücadeleye katıldım. Ben asker Selmi. Heyecanlarımız, heveslerimiz söndürülse bile göğsümüzde bir düşman korkusu yaşamaz. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağlarımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Burada erkekçe dövüşüp erkekçe ölürüz. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden yana. Ben Fatma Seher Erdem. Erzurum'da birliklerle dağlarda savaştım. Balkanlarda çarpıştım. Birçok savaşta ilk saflarda yer aldım. Kadınlardan oluşan bir birlik kurup Erzurum'da Ermenilerle savaştım. Kara Fatma dediler adıma. Vatanıma canım feda olsun, vatanıma canım feda olsun.
Ben Habibe Ana, Yunanlıların Domaniç üzerinden Kütahya'ya doğru geldiği haberini duyunca biricik oğlumu eline silahı vererek İnegöl'e gönderdim. Fakat hain bir jandarmaya inanarak vatana ihanet ettiğini öğrendim. Hiç düşünmeden silahımı kuşanıp atıma atladım ve oğlumu görmeye gittim. Elimi öpmek için geldiğinde tek kurşunla vurup arkama bile bakmadan oradan uzaklaştım. Söz konusu vatansa evlat bile düşman olur.
Ben Halide Edip, bahtı kara memleketimin zulüm gören insanları, şanlı tarihimizin en karanlık günlerinde dahi kahraman ve yüce ruhlu milletim. Yaşadıklarımız karanlık bir gece ve var her gecenin bir sabahı. Benimle beraber yemin ediniz. Bu kutsal topraklarımıza, bayrağımıza, atalarımızın mirasına asla ihanet etmeyeceğiz. Canımız, malımız, kanımız bu uğurda helaldir.
Ben Teti Ayşe. Yunan kuvvetleri Aydın'a geldiğinde İmam köyündeydim. Dayanamayıp tüfeğimi aldım, çıktım, savaştım Yunan'a karşı. Göğsüme takılan en değerli şey İstiklal Madalyası.
Ben Kılavuz Hatice. Adna yöresinde Fransızlarla savaşıyorduk. Zor duruma düşen Fransızlara sizi buradan kaçıracağım dedim. Bana inanan Fransızlara yanlış yol göstererek Karboğazı'na götürdüm. Burada sıkışan Fransızlar Türk askerine esir düştüler. Ben Nazife Kadın. Ben Süreyya Sülün Hanım. Ben Satı Çırpan. Ben Binbaşı Ayşe'yim. Ben öpe koklayıp büyüklü evladını vatanı için feda edecek olan anayım. Ben her karış toprağı vatan aşkıyla yananların kanıyla sulanmış, uğruna ne canlar verilmiş Anadolu'yum. Ben söz konusu vatanı olunca gözünü bile kırpmadan ileri atılan kadınım. Ben kahraman Türk kadınıyım.